Murat Özen, Yakup Çınar, hoş geldiniz. Beşiktaş Galatasaray gergin bir ortam var şu an burada bile. 10 sorudan oluşan quizimiz var. Sizlerden doğru cevabı tahmin etmenizi isteyeceğim. Doğru cevaba en çok yaklaşan kişi puanı kazanacak. En sonunda bir tane soru ben kimim var. Daha sonra sizden derbi tahmini alacağım, skor tahmini alacağım ve derbi yorumu alacağım.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Ben buraya geç geldim sizden. Siz fıs fıs bir şeyler konuşuyordunuz. Eğer hile sezdiğim an bak bu stüdyoyu bugün dağıtırım.
Baba ne demek dağıtırım ya?
Dağıtırım.
Sen kimsin abi?
Bak bu stüdyoyu bugün dağıtırım.
Abi Murat Özen'de bir derbi şeyi görüyorum, stresi.
Tamam mı?
Kesinlikle. Bak ne kadar rahatım.
Sinirli. Sen çok rahatsın, evet.
Bugün Florya'daydım. Takım da inanılmaz rahattı.
Galatasaray.
Bu arada dış ses Demiray Karabulut.
Bizimkiler de çok iyi durumda.
Fenerbahçeli kendisi. Bu sezon
Kimin kazanmasını istiyorsun kardeşim?
kimin mi? Bütün Fenerbahçeliler Beşiktaş'ı destekleyecek.
Kardeşim gel. Tebrik ederim. Çok haklı.
Hadi abi.
Hadi başlayalım abi hadi.
İlk soruyla başlıyorum. Elinizdeki kağıtlara doğru tahmin yazıp kameralara gösterebilirsiniz. Birinci soru.
Süremiz var mı yazarken?
Süreniz yok.
Abi Burak nerede?
O nasıl yok? 5 dakika düşüneceğim.
Yok, o kadar da düşünmeyin tabii.
Bir şey söyleyeceğim. Burak nerede abi? Geçen yarış bana <laughs> kopya veriyordu.
<laughs> Abi birinci soruyla başlıyorum.
Başlasın.
Beşiktaş Galatasaray derbilerinde 71 defa ile en çok görülen skor hangisidir?
Skor.
Skor mu?
Evet. 71 defa o skorla bitmiş derbi.
Peki mağlubiyet yani genel
Ben yazdım. Abi skoru söyleyeceksin.
Skor abi.
Galatasaray'da, Beşiktaş'ta ikisi de yenmiş o
o
Beşiktaş
skorla.
oğlum sen şey misin? Şota'nın tercümanı falan mısın? Sen niye bana anlatıyorsun? Adam anlıyor. Ben de anlıyorum. <laughs> Allah Allah. Evet hazırım.
Kanka sen ne mezunuydun?
Üniversite. Evet hazırım.
alabiliriz cevapları. 2-1 Yakup Çınar, 2-1 Murat Özen. İkiniz de 0 puan aldınız.
3-1 mi?
1-0. En çok görülen skor.
Oo.
Bak bunu ben de hep 2-1 hatırlıyorum.
Baba ben 2-1 hatırlıyorum.
İkinci soruya geçiyorum.
Gelsin.
Çok kolay bu arada soru.
30 Haziran 1940 tarihinde Galatasaray'ın kazanmış olduğu karşılaşmada görülen en farklı skor hangisidir? En farklı skor.
Yemin ediyorum bu sorunun cevabını buna verdin.
Yok, vallahi vermedim.
Ama yazıyorum.
Bu arada bu skora çok çok uç bir skor olduğu için bu skora yaklaşanı da doğru kabul edeceğiz.
Abi bir şey diyeceğim. Adam ilkokul terk 1940'ı nasıl hatırlasın abi?
Bir dakika 1940. Uç skor.
Galatasaray kazanıyor ve derbi tarihinde görülen en farklı skor oluyor.
7-0 diyelim ya.
Alayım abi cevapları. 11-0 Yakup Çınar, 7-0 Murat Özen, 9-2.
Ben kazandım.
Hayır sen kazanamazsın.
Nasıl? 7-0 Abi ben kazandım mı?
Hayır.
Hayır.
İkiniz de tam şey vermişsiniz. Evet.
Orta.
Evet.
İkimiz de aynı puan aldık.
0-0. Evet aynı puan.
Evet, evet. 0 puan.
Oğlum burası mücadele Yakup.
Baba bu çok zor sorular ama ya.
Ulan keşke 8 deseydim ya.
Kolay sorular var.
Tamam.
Kolay sorulara doğru geliyoruz.
Hayır, yayınlatmam bunu eğer böyle devam ederse.
Gelsin abi.
Diyecekler ki bunlar nasıl yorumcu abi.
Ama şimdi ilk iki soru.
Ne alakası var abi 1940 yılındaki Galatasaray Beşiktaş derbisi.
Ama ilk iki soru zordu, evet.
Bir de niye Galatasaray'a en farklı skorunu yazdırıyorsunuz abi siz?
Çünkü
Aynı sorunun Beşiktaş'ı var mı abi?
en çok Galatasaray atmış 9 tane.
9 tane mi attınız oğlum siz bize?
40'da işte, 1940'ta.
O zaman ben yoktum.
Üçüncü soru. Yarın oynanacak olan Beşiktaş Galatasaray derbisi tarihteki kaçıncı derbi olacaktır?
Ulan bugün bakacaktım ona.
Bunu artık bilmeniz lazım bence yani. Ben Fenerbahçeli olarak ben bile biliyorum.
Yaz abi hadi uzatma.
Zaten doğru tahmin...
Ya dur düşünüyorum abi.
Ha tüyo ya bir şey.
Tüyo yok, tüyo yok.
Ha bekliyor bekliyor.
Ya sana ne abi?
Doğru tahmine yaklaşan zaten puanı alacak.
Evet. Bütün sezon boyunca kaç...
Tüm derbi tarihi.
Ulan bu çok az oldu ya dur.
Beşiktaş Galatasaray derbisi tarihteki kaçıncı derbi
Evet çevir.
Sen çevir.
olacaktır? 114
Komik ya, yemin ederim komik ya.
346 puan Yakup Çınar'ın 353. derbi olacak.
Ya ya.
Eğer sen bunun cevabına Yakup Çınar'a vermediysen bak ben Fenerbahçeli olayım burada, tamam mı?
Vermedim. Vermedim. <laughs> Vermedim.
Oha.
Bak kesin verdi ya. Bakışlarından anlıyorum bak.
Oo.
Bu kadar yakın yapması imkansız abi ya.
Vallahi vermedim. Bir şey diyeceğim.
Abicim bir şey diyeceğim. Ben futbol bilgisi tecrübesi olan bir insanım. Sen kendini benimle nasıl kıyaslıyorsun?
Oğlum 1942 Devam et abi.
Dördüncü soru.
Devam et ama ben bunu yayından sonra öğreneceğim. Evet devam et.
Ha öğreneceğim.
Dördüncü soru. Derbi tarihinin en golcü futbolcusu kimdir? Yakup Çınar şu an 1-0 önde.
1-1 yap 1-1. Ben bunu biliyorum.
Dur.
Bakmıştım.
Derbi tarihinin en golcü futbolcusu.
Dur bir saniye.
Pascal Nouma.
Tamam abi ben yazdım.
Alayım sonuçları.
Ya şey.
Çevir.
Sen az önce ben çevirdim.
Oktay Derelioğlu.
Oktay Derelioğlu baba hakkı, Hakkı Yeten 29 gol.
Evet.
Vay be, bravo, tebrik ederim.
1-1.
Bunu biliyordum. Bunu biliyordum. Okumuştum.
Beşinci soruya geçiyorum.
Ha bunu sana söyledi.
Ya ben kimseye cevap söylemedim.
Bak yalancı, yalancı Murat.
Abi o bilince söylemiyor.
Yalancı Murat.
Bak bir şey söyleyeceğim. O bilince 352, 346 gibi bu kadar yakın biliyor. Tamam mı?
Beyler ben kazanamazsam bilin ki şike var.
Bunu bilmiyor. He.
Tamam devam.
Beşinci soru. 2004-2005, 2005-2006 yılları arasında siyah beyazlı takımda forma giymiş olan Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk Beşiktaş forması ile kaç gol atmıştır?
Okan Buruk ne alaka abi şimdi? Sordu hep Galatasaray'a yakın şeyler soruyorsun ya.
Az önce Hakkı Yeten'di Beşiktaş.
Okan Buruk Beşiktaş formasıyla 2 sezonda kaç golü var?
Çevir.
4, 5.
5.
Doğru cevap 4 gol.
Vay be.
Salladım.
Abi tebrik ederim.
2-1 öndesin Murat Özen.
Salladım kanka. Yani adamın hocası yine bunu bile ben biliyorum ya. <laughs> Lafa geldim, ben spor adamıyım,
Ama
Bir şey diyeceğim.
futbol adamıyım.
Soruları kim hazırladıysa tebrik ediyorum.
teşekkür ederim.
Vallahi çok iyi.
Ekibimiz hazırladı.
Helal olsun.
6. soru.
Kaç soru olacak?
10 soru.
2-1 öndeyim.
2-1 öndesin. 6. sorudayız. Vodafone Park'ta oynanan ve Beşiktaş'ın 2-1 üstünlüğüyle tamamlanan son derbide goller hangi futbolculardan gelmiştir? Vodafone Park'ta Beşiktaş'ın 2-1 kazandığı derbinin golleri hangi futbolculardan gelmiştir?
E baba bunu o bilir ki.
Yo, bilmiyorum valla.
Nasıl bilmiyorsun?
Vallahi bilmiyorum. Sallayacağım.
Yani 2 Beşiktaş, 1 Galatasaray. Son derbi Vodafone Park'ta.
Geçen sezonki yani.
Vodafone Park'ta oynanansa kopya yok. Kopya almaya çalışıyor, vermiyorum.
Tamam, üçünü birden yazamazsan olacak?
Kaç kaç maç?
Üçünü de istiyorum.
Oha ya, sen de abartma abi.
Ama yapacak bir şey yok.
Ben yazdım.
Belki Yakup Çınar biliyor.
Bir dakika.
Ben yazdım. Salladım.
Abi Gomez var mıydı onu hatırlamaya çalışıyorum şu anda ya.
Nasıl Gomez ya? Geçen sezon diyor oğlum ya.
Bir dakika dur ya, sus ya.
Vodafone Park'ta oynanan son derbi.
Son derbi oğlum. Kim atmış lan bizim golleri?
Vodafone Park'ta oynanan son derbi.
Abi bulamayacaksın hiç, o zaman kasma. Ben de salladım.
Abi bir dakika.
Ben salladım.
Bir dakika. Ghezzal atmıştı. Vida mı atmıştı ya? Oğlum bilmiyorum ya, hatırlamıyorum bunu ya. Ghezzal.
Tamam mı abi?
Bir dakika abi.
Oho. Niye yüksek sesle söyleyip beni şey yapıyorsun?
Ya niye sildin? Ghezzal yazdım bir tanesini değil mi?
Yo, yemin ederim zaten yazmıştım.
Tamam.
Alayım cevapları.
Tamam ver abi.
Bir dakika.
Ver abi.
Dur. Dur abi bir dakika, aklıma gelecek ya.
Kesin değiştirdiğim çıkacak biliyor musun?
Bir dakika.
Zaten cevabı görünce hemen hatırlayacaksınız.
Vallahi ben Galatasaray'ı bulamadım.
Bir ipucu daha vereyim mi bu maçla ilgili?
Ver.
Verme verme artık verme.
Yok yok, futbolcu ismi söylemeyeceğim.
Neyse boş ver. Tamam ve boş ver. Aç abi göster.
Tamam, alayım.
Göster.
Ghezzal, Salih, Josef de Souza.
2-1 diyor oğlum ya.
Ya o zaman Ghezzal de Souza.
2-1 bitti maç. Alayım Yakup Çınar.
Josef de Souza, Ghezzal, Mustafa Muhammed.
25 Ekim 2021'de Vodafone Park'ta 2-1 Beşiktaş'ın kazandığı derbide Galatasaray Cicaldau ile 1-0 öne geçiyor. Daha sonra Larin 2-1 Beşiktaş maçı alıyor.
Aa. Oha.
Doğru lan. Arka direkte kafa attı bir de.
Uzaktan atmıştı ceza sahası dışından değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Tamam doğru abicim ya.
Doğru doğru.
Hatta şöyle bir şey söyleyeyim, ben o maçtaydım.
Doğru, Larin atmıştı lan.
İkiniz de 0 puan.
Vallahi bravo.
Vallahi.
İkiniz de 0 puan.
Zor maç.
2-1 Murat Özen önde.
Tamam.
7. soru.
Oğlum ben doğru Larin atmış. Abi Larin'i o kadar silmişim ki hafızamdan.
Arka direk Larin.
Evet abi. Doğru hatırladım.
7. soru.
Ezeli rekabette bugüne kadar 352 karşılaşma oynanmıştır. 352 karşılaşmadan kaç karşılaşma beraberlikle sonuçlanmıştır?
Soruya bak abi.
Burada da bir rakamsal tahmin alacağım.
Tamam, tahmin doğru.
352.
352 maç oynanmış, kaç tanesi beraberlikle sonuçlanmıştır?
Evet. Göster.
Dur göstereceğim.
Bunu mu bekleyeceğiz abi biz böyle?
90.
90 maç beraberlikle sonuçlanmıştır dedi. 95 maç, 114 maç
Oha.
Yes! Yes!
Vay vay vay.
beraberlikle
Yes!
Vay arkadaş ya.
sonuçlanmış.
3-1. <laughs> Kaç soru kaldı?
Son 3 soru.
Oo, bir tanesi bilsem iş bitiyor abi. Ondan sonra ne abi?
Nasıl bitiyor abi?
3-1 öndeyim, son 3 soru.
8. soru.
Evet.
Hem Beşiktaş'ı hem de Galatasaray'ı çalıştırmış kaç tane teknik direktör vardır? Aklına geliyor mu Murat Özen teknik direktör?
Geldi.
Kimler var?
Dur.
Söyleyeceğim.
Dur.
Hem Beşiktaş'ı hem de Galatasaray'ı çalıştırmış. Toplamda kaç tane teknik direktör vardır? Bu soruyu Celal hazırladı.
Ben sallıyorum abi. Aklıma gelmedi.
Yakın dönemdekiler mutlaka aklınıza geliyordur da eskilerde var mı acaba?
Ben salladım direkt.
Bir dakika abi.
Hadi abi hadi.
Abi dur ya. Allah abi bunun şeyine göre mi oynayacağız bir saniyelerini? Abi Galatasaray'ın kaç tane hocası oldu ki zaten? İki tanesi geliyor hep aklıma ya. Başka da gelmiyor. Tamam.
Alayım tahminleri.
Sonra göster.
Salladım.
5.
Mustafa Denizli, Lucescu geldi benim aklıma. 2.
Galatasaray'ın hem Galatasaray hem Beşiktaş'ı çalışmış 5 tane teknik direktör var. Mustafa Denizli, Lucescu, Feldkamp, Gündüz Kılıç, Remondini.
Feldkamp'ı biliyordum zaten.
Bak yemin ediyorum bak bu soruyu söylemediysen oğlum direkt 5 yazdı, bak ben isim yazıyorum oğlum.
Remondini.
Salladım oğlum, salladım.
Bak ya bırak 5'i salladın he 5.
Ya yürü git ya.
4 de yazsa, 4 de yazsa kazanıyormuş ama söylemedik.
Oğlum bak hile yapıyorsunuz ha.
Öyle bir şey. Soruların cevabını kimseye söylemedik.
Abi nasıl 5? 5 tanesi saysın bana ya. Say lan 5 taneyi bana.
Söylemedik kimseye.
Oğlum bilmiyorum, salladım diyorum.
Böyle bir şey var mı ya? Oğlum vallahi hile yapıyorsunuz, ayıp ya.
Üçünü biliyorum dedin zaten abi.
Vallahi 3 tanesini biliyordum.
Feldkamp, Lucescu, Mustafa Denizli.
Feldkamp, Lucescu, Mustafa Denizli.
E tamam, diğer iki tanesi kim abi söyle.
Salladım abi.
Kim o iki tane söyle Allah aşkına söyle.
Gündüz Kılıç.
He, hatırlıyor mu Gündüz Kılıç'ı?
Aa yok.
Bir de Remondini, İtalyan.
Remondini kim bilmiyorum abi.
60'larda mı 50'lerde mi neydi herhalde ben?
Dedem bilir herhalde onu.
Bir şey diyeceğim. Hiç gerginlik yapma, tamam mı?
3-2.
Oğlum bak büyük
Gaza gelme.
Ya bir şey diyeceğim.
operasyon yapıyorsunuz bana.
Bak bu iki soru, az önceki soruyla bu sorunun cevabını Yakup Çınar hediye etti biliyorum.
Yalancısın.
Ama devam et.
Hayır abi.
Ben bu halde yeneceğim sizi.
Hayır abi. Bak
Soruların
Yapay zekadan mı belirlediniz bu soruları? <laughs> Manuel mi oldu? Onu söyleyin de ona göre hareket edelim.
cevaplarını kimseye söylemedik.
Ya bırakın bu işleri ya.
Murat Özen istifa.
Bırakın ya. Yapay zekanız bu işte abi.
Hadi abi hadi. Taraftarı kandırıyorsun.
Devam et abi, devam et.
Dokuzuncu soru.
Evet.
Bu biraz kolay bir soru.
Biz bitti demeden bitmez mi oluyor? Geri dönüş mü geliyor?
Dokuzuncu soru Murat Özen 3, Yakup Çınar 2.
Evet.
İki takım arasında oynanan son derbi kaç kaç bitmiştir ve goller kimlerden gelmiştir?
Ben hatırlamıyorum. Abi aynı sorunun aynısı ya.
Aynısı değil. Şunu da söyleyeyim. Son derbi Nef Stadyumunda oynandı.
Aynı soruyu sordu. Dur.
Hayır, aynı soru değil.
Evet abi.
Hayır tamam doğru. Bileceksin. Ben hatırlayacağım. Dur.
Öbür soru şeydi. Vodafone Park'ta oynanan son derbiydi. Bu iki takım arasında oynanan son derbi. Kaç kaç bitmiştir, kim kazanmıştır ve goller kimlerden gelmiştir?
Abi çok kolay soru aslında.
Evet. Yani sonuçta ne zamanı da
Bunu biliyorum. %100 biliyorum.
ligin ilk yarısı oynanan derbi işte.
Ha ha ha.
2-1 Galatasaray, Icardi.
Alayım cevabı. Beşiktaş'ın golü.
Onu yazmadım, dur yazayım.
Tamam, onun için de ekstra zaman tanıyalım sana.
Tamam. Kimdi lan Beşiktaş'ın golü?
Yakup Çınar'ın da tahminini alalım.
Cenk mi atmıştı ya? Cenk. Cenk Tosun.
Yakup Çınar'ın da tahminini alalım.
Bak değiştirdi.
<laughs> Hayır abi.
Saymam. Abi bak bir dakika abi, bir dakika delikanlı ol.
<laughs> Ya yürü git ya. Oğlum benim ya saçmalama oğlum yazıyor zaten.
Bak değiştirdin. Bak değiştirdin. Bak yemin ediyorum bak değiştirmedim abi.
Hayır ya. <laughs>
Görmedim.
Oğlum abi kaydı bak bunu var pozisyon. Abi git VAR'a git.
VAR'a git.
Git abi VAR'a.
Celal VAR'a gidiyoruz.
Abi ne var git abi.
Celal VAR'a git. Bak bunun var abi Yakup'un eline bakın abi.
Geç abi geç geç.
Ben gösterdikten sonra yemin ediyorum yazdı gördüm ya.
Geç abi geç. Geç. Ya geç oğlum ya.
Oğlum yemin etsene.
Hayır oğlum niye yemin edeyim ya? Ya yürü git abicim ya.
Yazmadın mı? Yazmadın mı?
Hayır. Oğlum nasıl hatırlamam ben maçı?
Bir dakika yazmadın mı? Bir dakika. Ben açıkladıktan sonra yazdım mı yazmadım mı?
Yazmadım.
Abi VAR'a gidin. Eğer VAR'a gitmezseniz yemin ediyorum istifaya çağırırım yeni açık yönetimini.
Evet. Video yardımcı hakem uygulaması devrede.
Beşiktaş'ın golü.
Onu yazmadım, dur yazayım.
Tamam, onun için de ekstra zaman tanıyalım sana.
Tamam. Kimdi lan Beşiktaş'ın golü?
Yakup Çınar'ın da tahminini alalım.
Cenk mi atmıştı ya? Cenk. Cenk Tosun.
Yakup Çınar'ın da tahminini alalım.
Bak değiştirdi.
Evet verdi. Verdi. Video hakem uygulaması devrede, penaltı kararı geldi.
Ulan bu ne ya? Türkiye Futbol Federasyonu oynuyor.
Hep ağlıyorlar ya.
MYK oynuyor.
Hep ağlıyorlar ya.
Yemin ediyorum her yerde lobileri var ya.
Hep ağlıyor ya. Hep.
Burada bile lobileri var ya.
Hadi abi son soruyu sor.
Devam et abi.
Son soruyu soruyorum. Murat Özen 4, Yakup Çınar 3.
Bak 4 orta olursa ağlayacak abi.
4-4 olursa bir dakika bir şey diyeceğim.
Vardaki sonuca götüreceğiz.
4-4 4-4 olursa 4-4 olursa son bir
4-4 o da VAR'a gideceğiz abi. Hemen VAR'a gideceğiz. Eklersiniz abi.
Ya onu geç abi geç.
sorum var.
Ne gidecek ya?
Bak yemin ediyorum bak. VAR'a gideceğiz abi.
Boşuna.
4-4 o da VAR'a gideceğiz.
Şöyle yapalım. 4-4 olursa son bir sorum var. Ben kimim
Kabul etmiyorum.
Bir saniye.
sorusu.
Bir saniye.
VAR'a gideceğiz.
Öyle iş mi var abi? Açtı.
Yazdığını değiştirdi.
Bir dakika.
Sen de değiştirdin.
Neyi değiştirdim oğlum ben?
Gösterdin sonra değiştirdin.
Hayır, Beşiktaş'ı yaz dedi bana.
Evet.
Demedim abi.
Abi bana
Beşiktaş'ı ekle dedim.
Evet, Beşiktaş'ı ekledim, ben onu ekledim.
ne?
Sen ben gösterdikten sonra yazdın.
Hayır abi. Hayır. Ben zaten oğlum maçı tribünde izledim.
Oğlum yazdı mı benden sonra sen? Bir bana cevap ver ya. Bak çok net bir şey söylüyorum. Lütfen 4-4 olsa 4-4 olsa VAR'a gidin abi.
Ben maçı tribünde izledim. Söylemeseydin abi. Sessiz söylemeseydin.
Bak bak gördün mü?
Hayır söylemeseydin süre bitmemiş.
Bak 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 görüyor musun bak görüyor musun? Gördüm, gözümle gördüm.
Ya yürü git ya.
VAR'da haklı çıkacağım, Allah yukarıda. Evet, devam et.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Devam et abi.
Son soruyu
Söyleme abi.
Sor. Sor abi sor. Sor. Utanacaksın o VAR'da.
Son soruyu soruyorum. Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş'in Beşiktaş'ın başında Galatasaray'a karşı kaç galibiyeti vardır? Toplam maçı da söyleyeyim. 9 maça çıkmış. Kaç galibiyeti vardır?
Ben direkt söylüyorum abi. Kopya çekiyor sonra 4.
4.
İkiniz de yaklaştınız.
Tamam. Ben kazandım.
Doğru cevap 5 galibiyet.
Ben kazandım.
Nasıl sen kazandın?
4-3 öndeydi, 5-4 oldu.
4 şunu 5-4 oldu. 5-4 oldu. Oğlum bak bir şey söyleyeceğim. Her zaman seni her oyunda yenerim.
Ya yürü git.
Her oyunda yenerim. Yine yendim.
Bir şey diyeceğim.
Aslında 5-4 değil.
Bu arada bitmedi daha.
Heh.
Ne bitmedi oğlum 5-4 işte. 10 soru.
Hayır hayır, şey bitti de ben kimin sorusunu soracağım.
Ya.
Tamam onu sor. Onu sor ama ben bir açıklama yapmak istiyorum bu konuyla ilgili.
Ne yapacağım?
Buyurun.
Galibiyetten dolayı kendimi kutluyorum.
Tebrik ediyoruz.
Rakibim çok zayıftı. Problem yok. Ama VAR kayıtlarından sonra benim bu maçı 5-4 değil de 5-3 kazandığımı tüm Türkiye görecek. Teşekkür ederim.
Tamam ben de bir açıklama yapıyorum. Arkadaşlar bu Beşiktaşlılar her yerde çirkef olmak zorunda mı?
Ayda.
Benim haklı olduğumu VAR'da herkes görecek.
He? Çirkef olmak zorunda mı?
Bak benim haklı olduğumu ben sadece tek bir şey söylüyorum abi. Hakkımla bileğimle bu maçı aldım.
Ben yazarken...
Hakkımla bileğimle aldım ve
VAR kayıtlarını yayının sonuna koyacağız oraya.
Tamam.
İzleyenler görecek.
yayın sonunda lütfen koy. VAR kayıtlarını lütfen koyun. Benim haklı olduğumu yalan söylememi tüm Türkiye görecek. Utanacaksın Yakup Çınar.
Sen bir kere Demiray'dan daha önce cevap aldığını itiraf ettin.
Gel. Gel abi, nasıl kazandık. Bak çirkefe başladı bak.
Şikeyi itiraf ettin.
Lobi her şey Yakup Çınar'da abi.
Tamam abi. Tamam gelsin abi. Ben kimim gelsin.
Devam et gelsin.
Ben kimin sorusu geliyor. Bence bunu bilemeyeceksiniz ikiniz de.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Ben kimimin cevabını önceden veriyorum. Weghorst. Sor abi. Salladım.
Ben kimimin cevabı, şöyle bir ipucu vereceğim.
Tamam.
İki takımda da oynamış bir futbolcu.
Tamam kaybetti sor.
Tamam ben kaybettim.
Gelsin. Şov yaptı kaybetti.
Okey.
Gelsin. İki takım da oynamış.
Tamam evet. Tamam kaybettim.
Göreyim abi. Evet.
Söylüyorum.
Tamam sen cevap verme.
Almanya doğumluyum. Avrupa Kupası kazandım. Beşiktaş'ta bir sezon oynadım.
Bu arada o bir sezonda golü ve asisti hiç yok. İkisi de 0.
Almanya doğumlu. Beşiktaş'ta bir sezon oynadı.
Ben buldum.
Avrupa Kupası kazandı.
Avrupa Kupası kazandı.
Ben buldum.
4 tane Süper Lig şampiyonluğu yaşadım.
Bir dakika sen sus.
İlkokul terk Murat Özen bunu bilemez.
Bir dakika. Bir dakika abicim.
Bitireyim. 4 Süper Lig şampiyonluğu yaşadım. Sergen Yalçın, Aykut Kocaman ve Hamza Hamzaoğlu ile takım arkadaşlığı yaptım.
İlkokul terk Murat Özen bunu bilemez abi.
Bir şey söyleyeceğim. İstediği kadar konuşsun. Ben kazandım. Weghorst zaten şov yaptı, kaybetti.
Tamam, ben cevap...
Keskin sirke küpüne zarar genç kardeşlerim. Lütfen her zaman sakin, relax olun.
Çok gergin bir ortam var şu an burada.
Çamura yatmayın.
Pazar günü de yarın derbi
Hadi bil
Hayat böyle.
nasıl olacak bilmiyorum.
cevabı.
Ya bilmiyorum. Ben çünkü çok rahatım şu an. Kazanmışım zaten oyunu.
Ben söyleyeyim mi?
Almanya doğumlu.
Almanya doğumlu 4 tane Süper Lig şampiyonluğu var.
4 Süper Lig şampiyonluğu var. Bunu Beşiktaş mı kazanmış 4 Süper Lig şampiyonluğu?
Evet.
Sana ne abi?
O kadarını söyleyemem.
Evet.
Avrupa Kupası var.
Avrupa Kupası var. Onu Galatasaray'la kazanmış.
Bir sezon Beşiktaş'ta oynuyor. Gol ve asisti yok. Hamza Hamzaoğlu, Aykut Kocaman ve Sergen Yalçın ile
Şey mi ya bu Mustafa Özkan mıydı?
takım arkadaşlığı.
Hadi abi, Mustafa Özkan Galatasaray'da oynamadı ki.
Oynamadım. Bir dakika. Tamam bilmiyorum söyle.
Ben söyleyeyim mi? Fatih Akyel.
Hayır değil.
Ha.
Aa!
Ne oldu? Ne oldu lan şov yaptım burada?
Fatih Akyel Beşiktaş'ta oynadı mı?
İlkokul mezunu.
Oynamadı diye biliyorum.
Oynadı oynadı.
Oynamadı mı?
Fener'le Galatasaray'da oynadı.
Oynadı.
Abi, o Fatih Akyel Beşiktaş'ta oynadı diye biliyorum ben de ya.
Oynadı mı? Bence oynamadı.
Oynadı.
Bilmiyorum, ben de yanlış hatırlıyor olabilirim.
Evet cevabı neymiş abi? Çok merak ettim.
Söyleyeyim mi cevabı?
Söyle.
Söyle.
Mehmet Yozgatlı.
Aa, geçen gün beraberdik.
4 Süper Lig şampiyonluğun 3'ü Fenerbahçe, 1'i Galatasaray.
Wow.
Sergen Yalçın, Aykut Kocaman, Hamza Hamzaoğlu İstanbulspor'da takım arkadaşı.
Vay be.
İstanbulspor Süper Lig'e çıktığı sezon. Almanya doğumlu, Avrupa Kupası, UEFA Kupası kazandı Galatasaray'la. Tebrik ediyorum ikinizi de.
Önemli değil.
Murat Özen, seni galibiyetinden dolayı tebrik ediyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Teşekkür ederim.
Fatih Akyel harbiden Beşiktaş'ta oynamamış abi.
Evet, oynamamış.
Trabzon'da oynamış.
Evet.
Bunun için beni tebrik edin siz de.
Bravo kardeşim.
Tebrikler.
Teşekkür ediyorum. O zaman sizden son olarak bir derbi yorumu istiyorum. Aranızda izleyicilerimize ve skor tahmini.
Önce deplasmana gelen misafir takıma yorum verelim.
Galatasaray. Buyurun.
Bakışları o kurt bakışlı benim.
Şöyle söyleyeyim. Galatasaray gerçekten bu sezon derbilerde iyi performans ortaya koyuyor. Galatasaray'ın kadrosu bu ligin üzerinde bir kadro. Bu ligde bütün takımları yendi Galatasaray. İçerideki maçı da kazanmıştı. Bence deplasmandaki maç zor olacak. Beşiktaş bu maçın favorisi. Taraftarıyla, hocasıyla ve devre arasında yaptığı transferlerle. Ama Icardi bence bu derbiye de damga vuracak. Hat-trick yapacak. Galatasaray da deplasmanda 3-1 kazanacak.
Çok açık ve net konuştu Yakup Çınar.
Şimdi Yakup Çınar, sen üstünü bir ört önce. Ben devam edeyim buradan. Şimdi ben uzun yıllardan beri Beşiktaş haberciliği yapıyorum ve hayatımda bu kadar bir maça ilgi ilk defa görüyorum.
Holiganlığı mı?
Benim lafımı bir daha keserse kalkar giderim buradan. Ben hayatımda ilk defa bu kadar yoğun ilgi olan bir derbi görüyorum. Biletler bitti. Tıklım tıklım. Takımda hava müthiş.
İlk gün bitti herhalde değil mi biletler?
Evet, Galatasaray'ın puan kaybetmesi, Fenerbahçe'nin puan kaybetmesi bir nebze de olsa Beşiktaş'ı moral olarak üst seviyelere çıkardı. Şampiyonluk kadar önemli bir maç Beşiktaş camiası için. Çok önemsiyor camia bu maçı. Ben karşılaşmayı 3-0 kazanacağımızı düşünüyorum. 2 tane Cenk Tosun, bir tane Aboubakar atacak. Ve biz bu maçı kazanarak Galatasaray'ı da şampiyonluktan edeceğiz. İnşallah diyorum. Tüm Beşiktaş kardeşlerime bugün burada kazandık arkadaşlar. Bugün burada kazandık. Hafta sonu da kendi evimizde kazanacağız.
Yarın.
Biz kazanmaya devam edeceğiz. Ondan sonra Yakup Çınar herhalde bir dahaki hafta yayınlarda bunlarla ilgili açıklama yapar. Biz kazanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. VAR'a rağmen, çirkefliklerine rağmen bugün kazandım. Yayın sonunda VAR'ı yayınlayacak editör arkadaşlarımız buradaki. Benim haklı olduğumu herkes görecek. Galatasaray lobisini ben bu Yeni Açık stüdyolarında bugün yıktım. Hafta sonu da hep beraber, lafımı kesme, hep beraber arkadaşlar takımımızla, taraftarlığımızla, hocamızla, yönetimimizle hep beraber yıkıyoruz.
Neyse bir saniye. Tamam bir saniye.
Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.
Tamam bir saniye. Son dönemin mütevazi olmayacağım gerçekten bu konuda. En iyi tahmincisi benim. Ve derbinin 3-1 biteceğini söyledim. 3-1 biterse Murat Özen'le iddiaya girdik. 5 tane Galatasaray forması alacak. O 5 formanın 2 tanesini bu yayını izleyen, beğenen, skor tahmini yapan insanlara vereceğimizi söyleyelim. 3-1 bitmesi için siz de dua edin Galatasaraylılar.
Yakup son zamanlarda müneccim yaprağı yediği için her şeyi biliyor arkadaşlar. Doğru söylüyor ama bu sefer yanılacak. Beşiktaş kazanırsa Yakup Çınar bir forma alacak bana.
Evet.
Onu da ben buradan vermeyeceğim. Başka da sözüm var. <laughs> Görüşmek üzere.
Murat Özen, senden bir söz alabilir miyim şu an?
Evet.
Burada Beşiktaş yarın derbiyi kazanırsa hemen Göktuğ'la olan ilk programında orta çizgide bir forma hediye ediyor musun izleyicilere?
Yakup Çınar'dan aldığım formayı hediye ediyorum.
Galatasaray formasını mı?
Beşiktaş alacak o bana.
Ha okey, o formayı tamam.
Beşiktaş alacak.
O formayı buradan hediye ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Normalde TikTok'tan verecektim, buradan veriyorum.
TikTok'tan verirsin. Yeni sezon veririz TikTok'tan.
Tamam. Tamam, yeni sezon veririz.
Tamam, sonunda ama dostluk kazansın.
Dostluk kazansın kardeşim.
Kesinlikle.
Beşiktaş kazansın.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
İki takıma da başarılar diliyoruz. Sizlere de başarılar. Görüşmek üzere.